Bu borcunu kim ödedi? Ödedi. Hayırsa verdiğini ödedi. Ben size söyledim. Hayır borcu mu Kim ya? Hiçbir şey yok. Borcunuz falan yok. No, Selamünaleyküm aleyküm. Ya. Rafet. Aleyküm selam. Bizim Bağkur yat şu veresiye defterini çıkartsana. Veresiye defteri kapandı. Nasıl kapandı ya? İsmini vermek istemeyen bir hayırsever... ver. Tüm mahallenin kasaba, manava ve bana olan tüm veresiye borçlarını kapattı Celal Usta. Ben nereden geldiğini bilmediğim iyiliği niye kabul edeyim arkadaş ya? Kimmiş bu ismini vermek istemeyen hayırsever? Sen söyle bakayım onu. Vallahi bilmiyorum Celal Usta. Nasıl ya? Robin Hood diyorlar ya şimdi bunlara. Biri gelmiş Muhsin'e para bırakmış. O da geldi, bastırdı parayı, aldı defterleri gitti. Allah Allah, Muhsin'e? Evet Celal Usta. Ben şimdi öttürürüm onu. Bir bakalım. Aa! Hayrola baba ne oluyor? Ne bileyim kızım biri mahallenin bütün borçlarını ödemiş. Neresi defterini kapatmış. Haberlerdeki Robin Hood'lardan biri. Vallahi bilmiyorum Rafet de Robin mu Hood mu ne nanesi öğreneceğiz şimdi bakalım. Aa. Sil. Korkma bekle bekle bekle. Kim arıyordu lan borçları? Üzümünü yiyip bağını sorma. Asi ben menşeili bilmediğim üzümü yer lan ha Onun için kimle konuştuğuna dikkat et. Bir daha ona göre cümle kur. Kim ödedi borçları? Vallahi bilmiyorum ya. Nereden geldi bu para sana? Ha o mu? Çabuk abi. Allah'ını seviyorsan şarkıya gir. Lütfen. Sabah bir geldiğin ki cam taşla kırılmış, içine bu not ve para atılmış. yok. Ne oluyor lan? Kızım okuyamıyorum. Sen mi okusun musun? Size güvenebileceğimizi biliyoruz. Bu parayla mahallenin tüm veresiye borçlarını kapatmanızı rica ediyoruz. Ay. Yalnız kırılan camın Pa, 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 pa. Pa, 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 tamam bu yine helikoptere bağladı. Bundan hayır yok. Tamam anladık Tamam, Tamam sana pa, Camın pa, pa parasını a, a, a aldım y, y, içinden. Aldın iyi ettin tamam. Hakkını tabii alacaksın anlıyoruz. Anlıyoruz da anlamadığım şey şu. Hayır kim bunlar? Bir de niye bizim mahalle? Yani bizim mahalleden daha çok ihtiyacı olan mahalleler var. Ne yapalım Allah razı olsun diyelim. Hayır duvamızı edelim Celal Usta. Doğru söylüyorsun rahat Usta. Ne yapalım? Hayırlı olsun bakın. Hadi eyvallah. About. Tamam sen de sağ ol. Yorma kendini sağ ol. Kolay gelsin. Baba. Hı. Benim seninle bir şey konuşmam lazım. Ya şey Ya çok acil değilse gidin şu kredi kartlarından birinin asgarisini ödeyin kızım ya. Bugün son gündür olur mu? Tabii babacığım çok önemli değil yani sonra konuşuruz tamam sen Yaşa. Seyret. Yaşa sağ ol kızım hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Aa Elimde kaldı.